Niye geldik buraya?
Toplantıyı 2 saat ertelediler, ben de üzerimi değiştireyim dedim.
Yemeğe geç kalmayalım ama. Yani geç kalmayız değil mi?
Merak etme, kalmayız, hadi.
Ben burada beklerim. Siz hemen hazırlanıp inersiniz zaten.
Saçmalama asistan, 2 saat oturup burada mı bekleyeceksin? Gelir evde bir köşede beklersin, ben de üzerimi değiştiririm, çıkar gideriz. Hadi. Ya hoş geldin asistan.
Evet. Yine her zamanki gibi.
Ne her zamanki gibi?
Şöyle ki her zamanki gibi hiçbir yaşanmışlık yok. Sanki burada kimse yaşamıyor. Yani fazla düzgün. Hiçbir şey atılmamış, hiçbir dosya yok, çorap yok. Şurada bir yerde bir çorap olması lazım yani. Ne bileyim, priz bile unutulmamış yani. Bir şeyler yiyip içmemişsiniz, evde kimse yaşamıyormuş gibi. Evde yoksunuz yani.
Sana bir itirafta bulunayım mı? Bir keresinde şarj aletimi prizde unutmuştum.
Hala geçmiş olsun hepimize. Zor yani. Böyle şeyler zor, iyi atlatmışsınız. Nasıldı?
Zor oldu ama atlattım.
Macera tabii. Macera yaşamak zor. Hele ki şu son günlerde. Evet.
Yani sen evinde nasıl maceralar yaşıyorsun ki? Heh.
Ya ben alıştım aslında, benim rutin. Giriyorum, montumu atıyorum. Ondan sonra kıyafetlerimle koltuğa oturuyorum. Mutfak deseniz zaten her yer her yerde. Ev hallaç pamuğu. Çamaşırlar birikmiş, mutfakta bulaşıklar birikmiş. Biriktiriyorum, biriktirmeyi seviyorum. Toz alamıyorum mesela. Toz almak diye bir şey yok. Kendiliğinden o tozlar birikiyor. Doğal bir ortam yani. Doğal bir sirkülasyon yaşıyoruz. Evet.
Bir gün birinin dağınıklığı hoşuna gidecek deselerdi hayatta inanmazdım, biliyor musun?
<clears throat> İnanmayın zaten canım. Öyle biri gelip de bir şey derse birinin dağınıklığı bir gün hoşuna gidecek diye. Hiç inanmayın. Yalan onlar. Giyinmeyecek misiniz? Geç kalmasak diyorum.
Evet, kalmayalım.
Hı hı. Dizi izleyeyim. Dizim vardı. Tekrarı vardır belki. Evet.
Ya bırak şunu. Zaten öldürecektin beni. Ya ne bağırıyorsun ya?
Murat, gerçekten özür dilerim.
Yok abi.
Ya Zeynep boş ver. Onu sen değil Akıncı öldürecek, Akıncı.
Deniz.
Heh.
Sence hangisi?
Sen Akıncı'nın yüzünü mü gördün yoksa?
Şu çocuk.
Arkadaş bu nasıl bir azaptır ben anlamadım ki ya.
Ne var alt tarafı niye trip atıyorsun?
Evet.
Yüzünü gördüm.
Hangi gömlek? Önemli bir karar. Toplantının seyrini değiştirebilir tabii, çok önemli. Seçmek gerekiyor.
Nasıl görmedin? Nasıl görmedin? Sabahtan beri ölüm tehlikesi atlatıyorsun.
Bence yine beyaz olsun çünkü size yakışıyor.
Bir dahakine öleceksin ya. Söyle şunu.
Güzeldir beyaz.
Ölecek misin yoksa?
Beyaz.
Ya git Allah aşkına ya.
Ya Zeynep boş ver.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Onu sen değil Akıncı öldürecek, Akıncı.
Gerçekten olacak şeyler değil ya. Ama oluyor ya.
Murat, sen Akıncı'nın yüzünü mü gördün
Hadi be.
İnat ettin, izleyeceksin yani o diziyi.
yoksa?
Ne yapayım?
Arkadaş bu nasıl bir azaptır ben anlamadım ki ya.
Finaline kadar izledim, finalini izleyemedim. Ona bakmam lazım. Çünkü geliyor, konuşuyorlar, konuşuyorlar.
Niye trip atıyorsun? Yüzünü gördüm mü görmedim mi?
Görmedin.
Bak yine aynı. Allah'ım ya.
Görmedin, görmedin.
Öğrenecek.
Lan nasıl görmedin?
İşte.
Nasıl görmedin? Sabahtan beri ölüm tehlikesi atlatıyorsun. Bir dahakine öleceksin ya. Söyle şunu.
Nasıl olmuşum?
Murat, sen ölecek misin yoksa?
Yakışmış mı beyaz?
Ne ölmesi, saçmalamayın.
Sağ ol.
Ama bir de kravatı da takarsanız şöyle bir bütün halinde görürsek daha iyi olur.
Kusurum varsa helal.
Tabii takarım ama o iş sende.
Ben mi bağlayacağım?
Murat'cığım, sen Akıncı'nın yüzünü gördüysen öleceksin demektir.
Ben kravat bağlamayı bilmiyorum Deniz.
Yani ben seni şu ana kadar üzdüysem kusura bakma.
Biliyorum.
Bana olan hakkını helal et.
O zaman.
Ne oluyor ya? Toprağa gömdünüz beni.
Evet. <clears throat> Oldu.
Bağış yapalım, boş ver çelengi.
Evet, oldu. Evet.
Allah artık tahsiratını affetsin.
Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Amin.
Evet. Sonra izlerim ya. Yani finali merak ettim. İnternetten izlerim ben. Sonra yine izlerim, telafi ederim. Yani reytingler falan şey oluyor ya.
Sen bu kadar sevdiğine göre güzel bir dizidir o zaman. Bana da anlatırsın finalini, ben de merak ederim.
Ben anlatırsam sıkılırsınız ama.
Sen anlatırsan sıkılmam.
Evet. Biz geç kalıyoruz. Gidelim artık. Geç kal. Gidelim. Gidelim mi?
Gidelim.
Hı hı. Aa, bu ne? Ne bunlar? Ev mi yaptırıyorsunuz? Bakayım.
Deniz, şimdi zamanımız yok. Ben sana sonra anlatırım. Tamam? Hadi.
Doğru, pardon.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.